Sevgili dostlar merhabalar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün gündem çok. Bugün hem ikinci elde yenilenen otomobilleri konuşacağız, hem de içten yanmalı otomobillerin elektrikli otomobillere dönüşüm hikayesini anlatacağım. Asya'da bir iş kolu haline gelmiş beş bin euroya içten yanmalı otomobilleri elektrikliye çeviriyorlar. Ülkemizde de yapılır mı? Hepsini konuşacağız. Ondan önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi, zil bildirim butonunu aktif hale getirmeyi ve videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizin yorumlarınızı okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarınız çok kıymetli. Hadi videomuza geçelim. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım yepyeni bir konu. Yenilenmiş ikinci el. Arkadaşlar bu konuyu ilk önce Ocak ayında gazeteci, otomobil gazetecisi Emre Özpeynirci gündeme getirmişti. O tarihlerde henüz net bir şey yoktu ama artık net bir şey var. Renault Oyak Fabrikası iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle yenilenmiş ikinci el dönemine başlıyor. Otomobilde yenilenmiş ikinci el dönemi. Neden? Sizlere öncelikle bu nedeni söyleyelim. Efendim artık biliyorsunuz ki yeni trend elektrikli otomobiller. Yakın tarihte tümüyle elektrikli otomobillere geçecek. Geçiş arası böyle oluyor arkadaşlar. Artık birçok otomobil üreticisi bantlarını elektrikli otomobile çevirdi ve elektrikli otomobillerle yollar devam edecekler. Ama bu geçiş döneminde ne olacak? İşte içten yanmalıların fişini bir gecede çekmeyeceklerine göre artık bir süre biz bu otomobille yenile devam et, yenile devam et modeline tamamen geçmiş bulunuyoruz. Bunu da ilk önce Renault Dacia grubuyla Bursa'daki Oyak fabrikası başlattı. Bu akıma diğer markaların da katılacağı camiada, otomobil camiasında konuşuluyor. Bu trend yakalanırsa diğer markalar gelir. Kaldı ki Renault grubunun diğer markalara bakmama gibi bir durumu yok. Belki de diğer markalara da bakacak. Bunu talep belirleyecek. Talebe göre diğer markalar da Renault'un Renault'dan kopya çekebilecekler belki de. Bakacaklar orada eğer iyi bir talep varsa merak etmeyin diğer markalar da buna katılır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz otomobiller çok pahalandı. Otomobil fiyatları sıfır almayı adeta birçok insan için hayal noktasına getirdi. Hem vatandaş kendi aracını götürüp yeniletebilir, hem de Renault piyasadan otomobil toplayıp onları yenileyip satabilir showroomlarında. Bu iki durumda açık, yani iki durumda yapılabilir. İlk etapta altı yaşa kadar talebe göre on yaşına kadar bu bakımları, bu yenilemeyi yapmayı planlıyorlar Renault grubunda. Belki de arkadaşlar talebe göre daha yaşlı, daha yirmi yaşında, on beş yaşındaki otomobillerde kendi içinde yenilenebilecek. Ama ilk etapta altı ve on yaşa kadar yenileme yapacak Renault grubu. Asya ülkelerinde yeni trend içten yanmalı otomobilleri elektrikliye çevirme. Asya ülkelerinde bu yaygın. Ülkemize de gelir mi? Dünyada yaygın olur mu? Bilmiyorum. Çünkü milyonlarca otomobil, içten yanmalı otomobil ne olacak mesela? Bütün otomobiller elektrikliye geçince artık biliyorsunuz otomobil üreticileri bantlarını içten yanmalıdan çıkarttılar, elektrikliye geçtiler. E peki ne olacak bir süre sonra? Bunca bunca otomobil hepsi çöp mü olacak? Kaderine mi terk edilecek? Tavuk kümesi mi olacak? Milyonlarca milli servet böyle bakarsak hem geri dönüşüm diyoruz, hem elektrikli otomobil diyoruz, hem de milyonlarca otomobilin akıbetini bilmiyoruz. Demiri, çeviri, elektrik aksamları, yani milyonlarca, milyarlarca otomobilden bahsediyoruz arkadaşlar. İşte Asya'da böyle bir trend şu anda çok popüler. Yeni bir iş kolu haline gelmiş adeta. Nedir bu? İçten yanmalı otomobilleri elektrikli otomobillere çeviriyorlar. Bunun da takipçisi olacağım. Bu konuyu sizlere çok daha böyle aydınlatıcı, çok daha içeriği geniş bilgilendirme videosu da ayrıyetten yapacağımı söylemiş olayım. Yani mesela şu an hiçbir şey yok ama tamamen benim görüşüm bu. Bu benim görüşüm, onu yine söylüyorum. Acaba Renault'un bu ikinci el otomobili yenileme durumu içten yanmalı otomobili elektrikli otomobile çevirme durumuna döner mi? Böyle bir yasal, tabii bunlar bir yasal düzenleme olacak. Bir sürü altyapısı var. Bunu en başta yine söylüyorum bakın. Bunların birçoğu bir görüş olarak dinleyin. Çünkü Asya ülkelerinde bunun yapıldığını ulusal televizyonda otomobil uzmanı tarafından açıklanmış bir durum. Asya ülkelerinde bu yapılıyorsa dünyanın başka ülkelerine de sıçraması, oradan da kendi bizim ülkemize gelmesi söz konusu. Ve aklın yolu da aslında milyonlarca, milyarlarca otomobilin ne yapılacak? Çöplere mi atılacak? Hani ne olacak? Bu şekilde daha ekonomik bir şekilde dönüşümü sağlanmış olur. Bunun ekonomik olarak karşılığı beş bin euroya yapılıyormuş Asya ülkelerinde. Şimdi sıfırdan bir otomobil almakla elinde var olan bir otomobilini beş bin euroya elektrikliye çevirmek çok daha ekonomik. Tabii bunları otomobil endüstrisi karar verecek. Otomobil baronları karar verecek. Bizim istememizle onun istemesiyle maalesef yapılacak şeyler değil. Ama belli başlı ülkelerde bu yapılıyorsa dünyaya da hakim olmalı. Elektrikli otomobiller niye var? Çünkü doğayı kirletmiyorlar, fosil yakıt tüketmiyorlar.
Peki egzoz gazlarını doğaya salmıyorlar. O zaman yine aynı şekilde milyonlarca, milyarlarca mevcut otomobil doğaya zarar vermeden dönüştürülebilir. Böyle de bir kaynak. Dünyanın kaynakları tükeniyor çünkü. Bu kaynak da böyle verimli bir şekilde kullanılabilir. Bence bu çok mantıklı. Yapılabilirliği ne durumda? Bunu araştırıp sizlere bununla ilgili daha detaylı, daha donanımlı bir video yapacağım. yirmi dokuz Ekim'de göz bebeğimiz TOGG fabrikası açılıyor. Bu meseleye gerçekten böyle bakmak lazım. Nasıl bir görüşünüz, dünya görüşünüz olursa olsun, eğer bu ülkede bu bayrağın altında yaşıyorsak artık gerçekten işler acısı bir durumumuzdu. Hala şöyle bir zamanda bir otomobilimiz, bir otomobil markamızın olmaması çok büyük eksikliğimizdi. Neyse ki artık yirmi dokuz Ekim itibariyle TOGG fabrikası kapılarını açıyor ve göz bebeğimiz seri üretime başlıyor. Sevgili arkadaşlar, TOGG'a destek vermemiz lazım. Hepimizin destek vermesi lazım. Ama ben hem çok sıkı bir destek veriyorum, TOGG'un arkasındayım. Hem de şunu da söylemeden edemeyeceğim ve videolarımda sık sık söyleyeceğim. Evet, TOGG S U V ile, evet TOGG elektrikli ile yoluna başlıyor. Bakın, hiç içten yanmalıya bulaşmadan direkt artık bu devrin, çağın otomobili olma yolunda elektrikli ile yoluna çıktı. Hem de şöyle heybetli bir S U V ile başlangıcını yaptı. Ama, ama biz TOGG C E O'larından şunu da bekliyoruz. Gerçekten B segment, C segment, D segment, ekonomik halkın da alabileceği bir otomobili de en kısa sürede inşallah programlarına alırlar. Asgari ücretlinin alabileceği, bakın devlet bankalarının otomobil yerli ise yerli bankalarımızla anlaş-, anlaşılabilir. Zaten otomobil Türkiye'nin otomobili olacak ve yerli bankalarla asgari ücretlinin de alabileceği kredi oranları hesaplanıp şöyle donanımı eksik olsun, süsü eksik olsun, konforu eksik olsun ama en azından, e, güvenlik paketleri tam olan, en azından insanların asgari ücretinin dar gelirinde alabileceği bir otomobilde en yakın süre plana programa alırlar diye de söylemeden edemeyeceğim. Tekrar TOGG ülkemize, milletimize, vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Umarım çok çok sayıda yollarda görürüz. Bayileri nasıl olacak? Bayilikleri nasıl olacak? Yedek parçası nasıl olacak? TOGG'un aksesuarları nasıl olacak? Hangi aksesuarlar TOGG'a yakışacak? Hangi aksesuarlar TOGG'a, e, takılacak? Bunları da göreceğiz arkadaşlar. Ben de herkes gibi sabırsızlıkla bekliyorum. Otomobil seven birisi olarak, otomobil camiasında olan birisi olarak yerli aracımızı sabırsızlıkla beklediğimi tekrar altını çizmiş olayım. Efendim, son olarak da yirmi dokuz Ekim'de TOGG fabrikası açılırken umarız şöyle güzel bir otomobil sektörü için bir haber verilir. Hazır yerli milli aracın fabrika açılış töreninde de otomobil sektörüne müjdeli bir habere yakışır demekten de kendimi alamıyorum.
Arkadaşlar hem içten yanmalı otomobillerde yenilenen, bayilerdeki ikinci eli rektifiye yapıp yenilenmiş olayı takip edeceğiz. Sık videolarını yapacağız. Hem de bu dediğim gibi içten yanmalı otomobilleri elektrikli otomobil dönüşüm sürecini araştırıp sizlere video yaptıracağım. Ondan sonra da yakın bir zamanda da piyasa videomuz yayında olacak. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizlere destek olmak için bu videoları sizler için araştırıyoruz. Emeğimizin karşılığı kardeşim, kanalımıza abone olursanız, zil bildirim butonunu açarsanız, videoyu beğenirseniz, hele de bir yorum yaparsanız tadından yenmez. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.